Yükseköğretim öğrencilerine teknolojik cihaz ve internet desteği resmi gazetede yayımlandı. Kararla satış fiyatı 9500 TL'yi aşmayan telefon ve bilgisayarlarda en fazla 5500 TL destek sağlanacak. İşte detaylar.
Piyasa satış fiyatı 9500 lirayı geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarlar için toplamda 5500 liraya kadar teknolojik cihaz desteği vereceğiz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz ay müjdesini verdiği yükseköğretim öğrencilerine teknolojik cihaz ve internet desteği kararı resmi gazetede yayımlandı. Satın alma tarihi itibarıyla 26 yaşından gün almamış olan açık öğretim öğrencileri hariç TC vatandaşı yüksek öğretim öğrencilerinin her birine bir defaya mahsus olmak üzere teknolojik cihaz desteği ve bir yıllık internet desteği sağlanacak. Kararla fiyatı 9500 TL'yi aşmayan telefon ve bilgisayarın elektronik ortamda düzenlenen faturayla yapılan satın alımlarında en fazla 5500 TL'lik destek kullanılabilecek. Destekten yararlanılarak alınan telefonlar en az 2 yıl boyunca sadece destekten yararlanan kişi tarafından kullanılacak. Söz konusu öğrenciler için sağlanacak internet desteği bir hatla sınırlı olmak üzere 12 ay boyunca ücretsiz, aylık en fazla 10 GB olacak şekilde yıllık 120 GB olacak.